Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Daha önce şunu konuşmuştuk. Neşeli Günler'de kim haklı? Bu Film Teori gibi kanallar var. Film Teori'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Film Theory. Söylemiyorum. Film. Burayı kesip komedi yapabilirsiniz. Theory. Film Theory. Benim dilim o kadar nazik değil maalesef. Nazik dilli olması lazım. Film teorisi. Evet, kim biliyor hadi. Film teorisi sitesi. Yabancı. Çok ünlü lan. Mr. Beast desem hepiniz bilir ama. Game Theory işte şey. Aynı kanal. Aynı kanalın film teorisi var bir de. Evet arkadaşlar. Neşeli Günler filminde zor gireceğim ama konuştuktan sonra rahatlayacağım, farkındayım. Neşeli Günler filmiyle ilgili konuşmuştuk ya arkadaşlar. Bu yabancıların film teori videoları gibi biz de böyle bu tür konuları ciddiye alıp böyle eleştirmiştik. Hatırlıyor musunuz? Orada mesela şunu konuşmuştuk. Neşeli Günler'de aslında biz iki kişinin, yani Adile Naşit'le Münir Özkul'un didişmesini seyrediyoruz. Burada kim haklı kim haksız pek düşünmemiştik. Ben yeni dönemde, yeni zamanlarda, yani son zamanlarda tekrardan seyrettiğimde zevkli oluyor. Yani bunları böyle ciddiye alıp analiz etmek falan zevkli oluyor arkadaşlar. Aynı işte film teorisi gibi. Hoşuma gidiyor bunu yapmak. Ve orada şunu fark etmiştim. Neşeli Günler'de, yani o şey var ya, turşuculu film. Karıştırmayın. Aslında o filmde Adile Naşit haklı. Münir Özkul haksız daha doğrusu. Şu bakımdan haksız. Kavgayı Münir Özkul çıkartıyor aslında genelde. Münir Özkul çok agresif yapıyor. Adile Naşit ise ona karşılık veriyor. Mesela o filmde direkt Adile Naşit'in agresiflik yaptığını görmüyorsunuz. O yüzden büyük ihtimalle Münir Özkul mesela sakin konuşsa Adile Naşit de sanki sakin cevap verecekmiş gibi duruyordu. O film öyleydi. Diğerine gelecek olursak arkadaşlar, o filmin muadili olan Gülen Gözler'e gelecek olursak arkadaşlar, burada tam tersini görüyoruz. Gülen Gözler hangisiydi peki? Gülen Gözler şuydu. Yine Adile Naşit ve Münir Özkul. Evli, bu sefer çocukların isimleri hep erkek ismi. İsmet, Hikmet vesaire diye gidiyor. Hatırlıyor musunuz? Başka ne vardı ki? Cevdet mi vardı? İzzet mi vardı? Etle bitiyordu hep. Hep şey yani. İşte Nusur Et'in türevleri. Artı Vecihi vardı. Zaten Vecihi dersem onu hatırlarsınız. Uçakla evin içine giren reisten bahsediyorum. Burada arkadaşlar Münir Özkul haklı bu filmde. Yani tam tersi. Çünkü bu filmde şöyle bir şey oluyor. Babayı kandırarak kızları işte istedikleri oğlanlara veriyorlar. Baba orada tabii ki haksız. Çünkü şey diyor işte benim dediğim olur kafasında. Klasik O dönemin işte hani düşünmek, iletişim kurmak istemiyorum. Ben bir şeye hayır dersem hayırdır kafasına bir baba. Ama ben ondan bahsetmiyorum. Daha sonra olan olaydan bahsediyorum. O da Itır Esen'in evlenmesine razı oluyor ve sonrasında Itır Esen ağlıyor. Diyor ki annesine Adile Naşit'e, beni verdiniz ama ben herkes gibi telli duvaklı gelin olarak gidemeyecek miyim diyor. Düğün masrafı istiyor. Düğün masrafı ve işte gelinlik vesaire ve düğün masrafı için evlerini ipotek ettiriyorlar. İşte önemli bir konu, o yüzden zorladım kendimi. Düğün masrafı için evlerini ipotek ettiriyorlar. Ve filmin kötü adamından borç alıyorlar. Ve Adile Naşit babaya söylemeden bunu yapıyor. Çünkü diyor ki damat zengin. Damat zengin değil, fakir ve bunu söylemiyorlar. Ev Adile Naşit'in üzerine olduğu için Münir Özkul'a söylemesine gerek kalmıyor. Ve bununla, filmin kötü adamı Yunus var. O da işte direkt kaçak inşaatçı. Abi o ne kadar ilginç bu arada. Senelerdir o olay değişmemiş. Kaçak inşaatçılık olayı değişmemiş abi. O da kaçak inşaatçı. Ondan borç para alıyorlar. Ve evlerini ipotek ettiriyorlar. Yani şey anlamına geliyor. Belli bir süren var. O süre zarfında borcunu ödeyemezsen eğer ev bu adama geçiyor. Evini kaybediyorsun yani. Evini kaybediyorsun abi. Ve ondan sonra bu olay ortaya çıkıyor. Çünkü parayı ödeyemiyorlar. Bu olay ortaya çıktıktan sonra bir de üstüne Münir Özkul'a atar yapıyorlar. Tabii orayı da biraz dramatik olsun diye yapmışlar. Onun da farkındayım. Sonra Münir Özkul evden ayrılıyor. İşte bunlar da hatalarını anlıyorlar. Şunu diyebilirsiniz. Ya evet zaten adamlar hatalarını anlıyor. Münir Özkul'un haklı olduğu zaten belli. Ama ben ondan bahsetmiyorum. İlk başta Itır Esen diyor ki ben düğün istiyorum ve düğün için evlerini ipotek ettiriyorlar. İşte haksız oldukları, esas haksız oldukları ve bunun konuşulmadığı nokta bu. Ve bence de önemli bir konu bu. Buna benzer bir böyle TLC türü bir sürü kanal var ya, o kanallardan bir tanesinde bir yabancı gelinlikli program görmüştüm. Onların böyle her şeyinin programları var ya, Cake Boss bilmem ne, yok ağır yaşamlar. Ona benzer bir programdı, reality show. Bir zenci kız evleniyor ancak bir gelinlik istiyor. Gelinlik 30 bin dolar ve kız ağlıyor. Diyor ki ben işte gençliğimden beri hayallerimi süsleyen gelinlik buydu. Ancak 30 bin dolar olduğu için alamayacağım. Ondan sonra böyle şey falan oluyor. Bankadan kredi falan çekiyorlar. Taksit taksit ödeyecekler falan. Ve alıyorlar ve işte kız seviniyor. Bize abi boş tüketim çılgınlığını öyle bir dayatıyorlar ki ve çıkıp hiç kimseye demiyor ki şu hiçbir anlam ifade etmiyor. Şu boşa giden bir para, kaynağını çöpe atmak hiçbir anlam ifade etmiyor. Sen bunun için borç para alıyorsun. Kredi çekiyorsun. Olacak iş değil. Bakın arkadaşlar, kazananla kaybeden arasındaki fark budur. Bu bir de şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın en böyle modern takılan, Avrupa görsün, Amerika görsün, ağzını yamultarak konuşsun hiç fark etmez.
Birçok kızda, hepsinde değil ama birçok kızda bu arkadaşlarımı çatlatayım, arkadaşlarıma hava atayım. Bir de şimdi Instagram muhabbeti çıktı ya, o online olarak arkadaşlarımı çatlatayım, arkadaşlarıma gösteriş yapayım muhabbeti vardır. Ve bunu şimdi normal şartlar altında işte insanlara anlatamıyorsun. Bunun hiçbir anlamı yok. Bu boşa harcama ve sen bunu sadece gösteriş için yapıyorsun. Ve ondan sonra da şey muhabbeti ve tek taş yüzük de öyle. İşte sen beni şu kadarcık, reklamlarda da öyleydi ya, sen beni şu kadarcık sevmiyor musun derdi kız damata. O da aynısı. Eğer bu tür şeyler için paran yok ise ve sen neden işte davullu zurnalı pahalı düğün yapamıyoruz ya da 30 bin dolarlık gelinlik alamıyorum ya da neden tek taş, 3 taş, 5 taş yüzük alamıyorum falan diye ağlıyorsan ve işte nasıl ben bunu alabilirim diye düşünüyorsan senin sorunun başka. Senin esas sorunun gösteriş merakın ve senin zihniyetin bu olduğu sürece bu değişmeyecek. Yani senin zihniyetin böyle olduğu sürece senin başın dertten kurtulmayacak. Burnun boktan çıkmayacak. Çünkü onu aldım başkası, onu aldım ne oldu? Dilan Polat oldun. Yüksel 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 Dilan Polat oldun, gene burnun beladan çıkmayacak. Gördüğünüz üzere. Yani düşünsene, yani milyonersin, milyonlarca liran var, Dilan Polat olmuşsun, gene başın beladan çıkmıyor. Çünkü para ile alınamayacak şeylerden bir tanesi vizyondur. Parayla vizyon satın alamazsın. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Şey gibi düşünün bunu. Seyircilerden bir tanesi şey demişti, sonra çok atarlandı. Hatırlıyorsunuz şunu değil mi arkadaşlar? Fabrikaya giderken, işe giderken ben işte iki tek atmadan gidemiyorum. Ama orada fabrikadaki işte adam bize işte promil kontrolü yapıyor. Ben işte haklarımı nasıl savunabilirim falan. Millet de konuşuyor burada. Ben de dedim ki sen fabrikaya çalışmaya gitmeden önce iki tek atamıyorsan daha başka problemlerin var. Daha öncelikli problemlerin var. Önce onu çözmen lazım. Sen alkoliksin mesela. Problemi o. Hani içmeyi ver demiyorum. Tabii ki hakkı var mı yok mu o ayrı. Başkası da haklarını koruyabilir. Hakları vardır yoktur vesaire diyebilir. Ama senin esas öncelikli sorunun başka. Sen alkoliksin. Bu da onun gibi. Ve çok önemli bir şey bence. Şey diyorlar ya, yani az önce söyledik zaten. Benzerini söyledik zaten ya. İşte ben neden telli duvaklı gelin olamıyorum diye düşünen insanların zaten sorunu başka. Senin cebinde paran yoksa bunu almak için ve sırf bu gösteriş için borca giriyorsan, borca girmeye niyetliysen senin sorunun zihniyetinde. Önce o zihniyetten kurtulman lazım. Kazanan insan zihniyetine geçmen lazım. Düşman çatlanan zihniyete değil. İlginç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bununla ilgili. Çeşme Alaçatı'ya gitmiştik. Bayağı bir sene oluyor. Kaç senesini söyleyeyim hemen. 2010 senesiydi. 2010 senesinde Çeşme Alaçatı'ya gittik.
Evleneceğim seneydi, oradan hatırlıyorum. Orada çok çirkin bir pantolon gördüm bir mağazada. Bir mağazada çok çirkin bir kadın pantolonuydu. Kadın pantolonu gördüm. Bu arada grup olarak gittik. Erkekli kızlı grup. 780 dolar mıydı? 780 euro muydu? Öyle bir fiyat. 780 dolardı galiba. Ya da euro. Ya çok bir şey fark etmiyor zaten. Öyle bir fiyatı vardı abi. Ben dedim ki abi bunu yani hiçbir zaman satamazlar. Kim alır bunu? Kim alır bunu dedim. Orada işte bayan arkadaş vardı. Ona sordum. Dedi ki birçok insan var. Bu önemli bak. Birçok insan var. Çok yoğun çalışıyorlar. Çok fazla çalışıyorlar. Çok iyi kazanıyorlar. Ama harcamaya vakitleri yok. Çok fazla kazanıyorlar ama harcamaya vakitleri yok. O yüzden işte 10 günlük izin alıyor mesela anca senede mesela 10 günlük bir haftalık izin alıyor. Bu oraya geliyor. Çeşme'ye, Alaçatı'ya geliyor. Orada harcayabildiğini harcıyor. O yüzden diyor onlara koymaz. Çünkü çok para kazanıyorlar ama harcayacak vakitleri yok. Oturup bunu düşündüm. Ne kadar kötü bir şey lan. Çünkü zaman para demektir. O parayı harcayacak zamanın olmadıktan sonra neye yarar ki? Ben sanırım hiçbir zaman böyle bir şey yapmazdım. Ne kadar zengin olursam olayım böyle bir şey yapmazdım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü yoğun çalışıyorsun. Çünkü bazı insanlar gerçekten mesleklerinden dolayı yoğun çalışmak zorundalar. Yoğun çalışıyorsun, çok iyi kazanıyorsun. Ama o parayı at bir kenara ki ileride bu kadar yoğun çalışmak zorunda kalma. Bu önemli değil mi? Ben diyorum ya size, parayla paran olsa ne alırsın? Zaman. Şu an mesela onu yapıyorum. Daha da param olsa daha da zaman alırım. Benim için çok önemli zaman. Parayla zaman alırım. Şu an mesela light çalışabilmemin, kendimi çok kasmadan birçok insan gibi işte 9-5, 8-4, 8-6 kaç artık böyle 8 saat, 16 saat. Çılgın çılgın mesailer. 10 saat, 12 saat olan var. Bu şekilde çılgın mesailerde kalmadan, yani istediğin kadar mesaide istediğin kadar az çalış. Her mesai çok yoğun değil tabii, onun farkındayım yani. Ne bileyim 8 saat çalışıyorsa mesela benim gibi 8 saat yayın yapmıyor burada. Yani şu yayın gibi 8 saat konuşmuyor. Onun farkındayım ama olsun, 8 saatin gidiyor sonuçta. 8 saat boyunca uyuyamıyorsun, yatamıyorsun, kalkamıyorsun. Birçok insana koymaz. Bana çok büyük bir israf gibi gelir ama tabii ki birçok insana gelmez. Çünkü birçok insan atomu parçalamıyor yani. Bunu insanları aşağılamak için söylemiyorum ama işte insanla insanla değişiyor yani. Harbiden de çalışmasa mesela, parası olsa çalışmasa oturup evde kadın programı seyredecek mesela. Tam onlar için çok önemli değil. Benim için zaman çok önemli ama gerçekten. Gerçekten zor gelirdi bana. Çok zor gelirdi mesaili. Şu saatten şu saate çalışmak zorundasın. Çok büyük bir sıkıntı. O yüzden işte olmaması için elimden gelen her şeyi yaptım zamanında. Yani şey bile yaptım mesela. Araba kullanmak mesela gereksiz bana İsraf gibi geldi. Gereksiz benzin israfı gibi geldi. Seneler önce aslında babam sağken bana vermişti arabayı. Artık al sen kullan diye. Bana ama çok net hatırlıyorum. Verdi yani, al sen kullan artık dedi. Ben kullanmayacağım dedi. Ben almadım ama. Dursun dedim. Seferihisar'a falan gidersek kullanırız. Neden? Bana lüzumsuz masraf gibi geldi. Çünkü şey değil. FP değil. Mesela arabaya bindiğin zaman daha hızlanmıyor işlerin. Toplu taşıması kötü değil çünkü İzmir'in. İzmir içinin yani vapuru, treni vesairesi var. Bir de trafiği de kötü olunca FP değil yani araba kullanmak. Harcadığın paraya değmiyor. Mesela bak bu sadece bir örnek yani. Dedemin çok önemli bir lafı var abi. Para harcarken kazanılır. Para harcarken kazanılır. Bu çok önemli. Çünkü lüzumsuz bir şeyi harcamadığın zaman parayı, o yüzden çok dikkat etmen lazım. Lüzumsuz bir şeye harcamadığın zaman o parayı kazanmış oluyorsun. Dolayısıyla o parayı kazandığın saatini de kazanmış oluyorsun. Sen o parayı mesela 2 saatte kazanıyorsan lüzumsuz harcama yapmadığın zaman hayatına 2 saat katmış oluyorsun. Bu gerçekten çok önemli. O yüzden para harcamadan önce gerçekten düşünmek lazım. Çok düşünmek lazım. Hala daha sıçıyor muyuz? Sıçıyoruz. Mesela ben tekerlekli tripod aldım 4000 lira. Tekerlekli bavul daha iyi performans veriyor. Şimdi o tekerlekli bavulu hiç almasam da olurdu. Tekerlekli tripodu, daha doğrusu tripod tekerleğin 4000 liralık hiç almasam da olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Önemli olan sistem. Hatalar yapılabilir. Mesela ben hata yaptım. Ama ne yapabilirsin ki yani? Bazen hatalar yapılabilir. Bu da bir hataydı. Yani senin elinde olan bir şey değil ama önemli olan sistem. Sistem der ki boşa para harcama. Benim için de önemli. Çok çok önemli hem de. Çünkü ekipman alıyorum ya sürekli. Yanlış ekipman almamam lazım. Gereksiz pahalı ekipman almamam lazım. Ama gereksiz ucuz alıp da o da hiçbir şey yaramazsa o da çöp. O yüzden önemli. O yüzden mesela buna kafa patlatmak lazım. Tam nokta atışı doğru. İşte bir sürü YouTube'dan araştırıp vesaire vesaire. Bu çok önemli aslında. Para kazanıyorsun çünkü orada da. Bunlar çok önemli. Nokta atışı harcama yapmak çok önemli. Bu sayede ondan sonra mesela şunu ben çok görürüm. Çok parası olur arkadaşların, çok iyi birikim yaparlar. Bu sefer hiç çalışmazlar. Ama hiç çalışmamak da sıkıntı ki. Çünkü o zaman para bittiği zaman, o zaman bak çok büyük sıkıntı. Bak ben bunu çok görüyorum ha bu arada. Para bittiği zaman, bir gün para biterse o zaman ne yapacaksın? Gene en alttan işe girmeleri gerekiyor bu sefer. Onun yerine peki? Onun yerine abi uzun vadede para kazandırabilecek şeyler var. Onlara gir. Mesela benim şu anda yaptığım gibi film projesi çok uzun vadede kazandıran bir şey. Uzun vadede şey yapıyorsun, harcama yapıyorsun. Film projesi ya da işte şunlar. Bunlar çok uzun vadede kazandırıyor. Ama kazandırıyor. Bunlara gir. Oturup hiçbir şey yapmamaktansa yavaş yap.
Mesela diyorum ya, daha da param olsa çalışmam diyorum ama çalışmam derken yanlış anlaşılmıyor <laughs> arkadaşlar. Çalışmam derken düzenli gelir olan şu işleri yapmam. Onun yerine sadece filmle uğraşırım mesela. Gene uzun vadede kazandıran bir şey. Yani zaman kazanıyorsun. O zamanı boşa harcarsan sonunda gene kaybedersin. O zamanı sadece işte gezeyim, gezeyim değil de yani film seyredeyim vesaire yapayım. Bunları harcarsan dizi seyredeyim ve hiçbir şey üretmeyeyim. Bunu harcarsan bak gezmek de güzel ama sadece gezmek gene sıkıntı. Ama şunu yapabilirsin. Gez, gezdiğin yerleri kameraya al, git bir sponsor bul. Oradan gene uzun vadede para kazan ama gene sevdiğin şeyi paraya çevirmiş ol gibi. Para o yüzden önemli. Para birikimi o yüzden önemli. Metin Özdemir. 24 saat çalışıyorum. Ben hemşireyim. İnsani değil pek. O çok kötü ya. Onu niye öyle yapıyorlar acaba? Bizim askerde öyle 24 saat şeydi. 24 saat mesaiydi. O 24 saat 27 saat oluyordu. Çünkü içtimaya da girmek zorunda kalıyordun. 27 saat. O kadar yoruluyorsun ki artık yattığın zaman uyuyamıyorsun bile. O kadar yoruluyorsun. Aptalsın yani böyle. Böyle geziyorsun. Sonra ben gide gele gide gele bir ton fırça yedim komutanlardan ama ısrar ede ede değiştirdim onu. 12-12 yaptırdım. Çünkü neden biliyor musun? Ertesi günde abi 24 saat dinlenemiyorsun ki. İnsan 24 saat uyur mu? Kimse bunu düşünememiş mi yani? 24 saat dinlenemiyorsun ki abi. 12-12 yaptık cillop gibi nöbet. 12 saat nöbet benim. 12 saat nöbet diğer arkadaşın. Cillop gibi oldu. Bunu niye düşünemediler bilmiyorum. Ben değiştirdim sistemi yani. 12-12'yi. İlla girdiğim yeri değiştireceğim abi. Girdiğim yeri değiştireceğim. Yeşilçam'da teori yürütülecek efsaneler var. Hakikaten o gözle bakınca. Bak ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Öğretmen Kemal. Cüneyt Arkın'ın filmi değil mi? Öğretmen Kemal'di. Öğretmen Kemal meşhur bizim ajan vardı ya, İngiliz Kemal. Aynı kişi mi? Çünkü harbiden aynı kişi olabilir. Öğretmen Kemal filmine bakıyorsunuz. Öğretmen Kemal lore. Adam geçmişini anlatıyor. İngilizlerle boks yaptım falan diyor böyle. Ondan sonra işte bilmem nerede mi çalıştım diyor. Yani adam harbiden sanki böyle İngiliz Kemal olarak istihbaratta çalışmış. Orada işte boks öğrenmiş. Ondan sonra gitmiş öğretmenlik yapıyor. Öğretmen Kemal olmuş. Ciddi olabilir ha. Ciddi onu yazmış olabilirler yani. Çok oturuyor çünkü. Onu ben seyrettiğim zaman fark etmiştim. Onu bir dikkat edin arkadaşlar. Öğretmen Kemal.